Ne yapıyoruz? Neredeyiz? Ne yapacağız?
Şeydeyiz, Babadağ teleferikteyiz.
Şöyle bir gösterelim. Şura istasyon içindeyiz. Teleferin kalkmasını bekliyoruz. Her saat başında bir kalkıyormuş.
1200 metreye çıkacakmışız. 1700 müydü? 1700 ve 1900 kapalıymış. O sezonda açılacakmış.
Sezon olmadığı için. Almira da heyecanlı süslendi püslendi pozunu veriyor. <laughs> Hayvan gibi gerginim.
Less than 10 years.
Yine yükseklik korkumu aldı beni benden yani. Almira bak bakalım.
You do that,
I think you can do that. I'm not willing to
Ama işte Almira korkmasın diye delikanlılık yapıyorum şu an.
If I die inside the
Paçamdan akıyor şu an. Evet, çok korkuyorum şu an. Evet, çok korkuyorum. Şöyle Ölüdeniz bölgesi.
Clutching this far, honestly.
Şu an Olimpos'taki şey kadar yükseldik yani, dik bir hal var şu an. Bayağı şöyle dik tırmanıyoruz. Bence Almira biraz gergin ama çaktırmıyor.
Some goats. They're living there.
Şöyle yukarı kaldırıyorum.
Almira böyle bakmak
Bu tarafta manzara mükemmel.
Okay, we're safe.
Merhaba. Bugün Akyaka'ya gidiyoruz. İnşallah yapabilirsek tekne turu yapacağız. Ben Almira'nın çok binmesini istiyorum tekneye. Bu kadar.
Akyaka 100 küsur kilometreymiş bizim evden. 1,5 saat falan gösteriyor ama herhalde o civarda gideceğiz gerçekten. Gidiyoruz, az kaldı çok. Bayağı geldik yani. Köyceğiz'e doğru geliyoruz. Almira gene biraz yollarda iptal. Uyudu, dinlenecek azıcık. Öyle, şimdilik bu kadar. Ne yaptı? Öpücük verdi.
Fark etmez çocuk. Neden taşısın?
Günün en bomba sorusu her günkü. Akşam ne yiyoruz? <laughs> En zor sorusu. Ne yiyoruz akşam? Şu an Azmak yanı kenarındayız. Şöyle. Ben yine bir drone kaldırdım. Buradan gidiyoruz. Almira müziği duydu, oynar şimdi. Oynayabilirsin babacığım. Oynayacak da zor duruyor. <laughs> Şimdi doyamadık. İkinci tura çıkıyoruz. İkinci tura çıkmamızdaki sebeplerden biri de turların fiyatı. Bayramda artıyormuş. Şu an 30 lira. 30 lira olunca kişi başı dedik ya gelmişken bu kadar yolu değer, ne olacak? Bir daha çıkıyoruz. Almira da çok eğlendi. Almira eğlenmişken bir daha bir daha gezmek istedik biz de. Almira bunlarla oynuyor falan böyle. Keyif yerinde. Ne yaptık geldiğimizden beri? Dolandık. Biraz fotoğraf çektik. Almira yemeğini yedi. Ben drone uçurdum. Şimdi ikinci turu yapıyoruz ve sonra yola çıkıyoruz. 1,5 saat yolumuz var. Sonra evimize gidiyoruz. Kısa bir mola verdik. Şimdi bugün motorla çıktık. Almira yok. Kafamızı dinleyeceğiz biraz. Niyetimiz o. Gidebilirsek Göcek'e gideceğiz. İlk tecrübemiz motorla beraber. İşte böyle gidiyoruz bakalım. Azıcık mola verdik. Popomuz uyuştu. <laughs> Canım motorum da burada. Gidiyoruz bakalım. Böyle.
Görüşürüz.
Bura meşhur Göcek'in böyle fotoğraflarda göreceğiniz şey. Bilmem bir şey port da ne port bilmiyorum.
Göcek.
Şöyle bir şeyler. Güzel bir yer yapmışlar böyle. Kanallar manallar var.
Bakıversin.
Şöyle denize doğru gidiyor. Burada da Sinem.
30-35 km arası bir yol. O yolu geldik. Şimdi normalde daha önce beraber bir gezmiştik ama bu kadar bu mesafede gitmemiştik. Biraz çekiniyordum açıkçası. Benim de tecrübem yok motorda. Ama güzel oldu.
Ben de çekiniyordum açıkçası. Çok korkuyorum çünkü. Birazcık
Gel.
dikkatim dağıldı.
<laughs> Niye dikkatim dağılıyor? Kedi var. Kedilere dayanamıyoruz. Gel. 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 Gel çağrılmaz mı şimdi? Güzelliğe bak gel. Gel. Şimdi normal motorun raconu var. Yani varmış. Biz de işte bindikçe anlıyoruz. Yani ben normalde geçen mesela sürerken şey demiştim. Videolar falan izledik. İşte artçılı sürüş nasıl oluyor? Yani böyle arkada bir yolcunun olduğu zaman falan. Söylenen şey şu. Normalde işte sürücü nereye tarafa giderse artçı da yolcu da o tarafa eğilmeli, kalkmalı, yatmalı falan diye. Biz öyle konuşmuştuk. Normalde <laughs> işte Sinem biraz kendi kaptırmıştı. Geçen sefer ben yatmadan falan da yatıyordu. Ben motorun yatmasını anlamıştım onu. Sonra bu sefer ama başarılıydık yani. Uyum olarak da iyiydi. Güzel geldik. Yani ben 80-90 kilometre falan çıktık. Çok da uzun sürmedi. Geldik. Keyifliydi. Şimdi dönerken de daha rahatlarız diye düşünüyorum.
Ben daha uzun sürer diye bekliyordum. Ben konuşabilir miyim?
<laughs> Ama sürtünüp sürtünüp duruyor. Ne yapayım ya? <laughs> Evet pardon.
Ben daha uzun sürer diye bekliyordum ama çabuk geldik. Yani Göcek çok uzak gibi geliyordu bana. Ben biraz korkuyorum aslında. Çok korunaksız çünkü tamamen dış ortama açığız. Sadece işte kaskımız var. Başka bir şeyimiz yok. Ama güzeldi. Ben biraz çok sıkıyorum kendimi, kasıyorum galiba ama işte sırtım falan ağrıyor. Sağ bacağım ağrıyor. Ama hani biraz daha rahatlayacağım herhalde.
Şimdi Göcek'te ne var? Göcek'te şöyle. Göcek'te çok bir şey yok aslında. Yani böyle gezilecek çok bir yer yok ama çok sessiz, çok sakin. Böyle tam bir emekli şehri. Yeri yani. Ama burada şöyle, evet, pahalılık da şuradan 4 tane marina var burada.
Pahalı bir emekli yeri.
Tekne yat olduğu yerde ekonomi fırlıyor zaten malum. Mekanlar falan güzel, gayet iyi ama şey böyle yani hani geleceksin geleceksin, oturacaksın, dinleneceksin, gideceksin tarzı bir yer. Çok böyle işte gelelim gezelim falan diyeceğiniz bir yer değil. Daha çok böyle işte teknelerin, yatların geldiği, tercih ettiği bir yer. Şöyle mesela demin bir yerdeydik. Drone'la da koyarım gerçi. Şura bir işte mesela bir marina var. Şöyle biz geldik bir tane parkın bir yerine oturduk. Yerdeyiz şu an. Arkada böyle mükemmel siteler falan var. Değişik orijinal bir yer ama ben seviyorum Göcek'i. Kendine has böyle ufak sakin bir yer. Sezon açılmış, biraz kalabalıklaşmış. Hafta içi falan geliyordum ben motor çalışmaya, arada sırada buraya geliyorum. Ve o zaman kimse olmuyor da artık yavaş yavaş hava ısındığı için gelmiş şimdi artık yani. Hareketler başlamış burada.
Ben az önce spagetti bolognese okudum da 175 liraydı. Hayır ya, 192 liraydı.
192 idi. 192.
Ekrem 75 diye tahmin etti ama 192.
Hayır bir de niye 192? Yani 190 değil, 195 değil, 200 değil.
KDV hariç.
192. Hayır yok saçma. <laughs> Ben hesaplayayım. Otur 118 anam çarpacağım ya. <laughs> Allah Allah. Yani çok düşünülmüş, üzerine mesai harcamış bir şey yani. 192. Almira yok bugün. Almira olmadığı için zaten burada bu kadar rahatız.
Almira Ölüdeniz'e gitti anneannesiyle.
<laughs> Hani o da ayrı geziyor.
<laughs> Benim aklım sürekli orada.
Kumburnundaydı en son. Bir arabaya oturttuk. Ben anneannesine bir şey anlatırken <laughs> Almira kapıyı kapatmaya çalışıyordu. <laughs> Kapıyı kapatın da gidelim der gibi. Konuşamadım vallahi sabah. Ne şöyle şey.
Yarın da tekne turuna gidecekmiş.
Yaşıyor bu hayat. Böyle işte bir de dönüş yolumuz var. Şu an aksiyon kameramız olmadığı için dönüşte bir şey çekemiyoruz. Sadece böyle geçler geçler. Ama güzel, eğlenceli. Geldik, tecrübe oldu yani. Neredeyiz? Fethiye'deyiz, Kordon'dayız. 23 Nisan bugün. Kortej varmış. Korteje geldik. Böyle farklı ülkelerden çocuklar var. Herkes kendi kıyafetini giymiş. Kendi şarkılarını söylüyor. Enstrümanlarını çalıyor. Böyle bir yerdeyiz. Gerçek sandım.
Çok teşekkür ediyoruz. Ne güzel bir şarkı.
Takılıyordum az daha.
Çok değerli belediye meclis üyelerimiz, çok kıymetli basın mensupları, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler ve geleceğimizin temin
Ve içler dışlar çarpımları. Ne vardı? Kortej vardı. 23 Nisan bugün. 23 Nisan korteji vardı. Farklı ülkelerden işte çocuklar gelmiş. Onları izledik. Onun arkasına takıldık. Sonra Almira ile biraz parkta oynadık. Şimdi buraya bir tane fırkateyn gelmiş. Savaş gemisi gibi bir şey herhalde. Onun ziyareti açılmış. Ona uğrayacağız diye. Şimdi böyle oturuyoruz. Kordon diye geçiyor. Bu liman tarafı. Fethiye Limanı. Marina var şu ileride. Şöyle bir yer. Arkamızda da şey var. Antik bir tiyatro var. Buradan gidebilirsek oraya gideceğiz. Almira da burada. Trafiği düzene sokuyor şu an. Çok meşgul. Şimdi sesten duyabilecek misiniz bilmiyorum. Burası Down Cafe diye geçiyor. Bura Fethiye Belediyesi'ne ait bir işletme. Down sendromlu arkadaşlar falan servis yapıyorlar. Şimdi şöyle 2 tane su, 2 tane magnolia, 3 tane büyük çay ve bir hamburger. Bir de meyve suyumuz var hatta. 124 lira tuttu. Tam bir fiyat performans mekanı. Hem de güzel bir istihdam var. Tavsiye ediyoruz gelenlere. Deniz kenarında, kordonda. Şu arkada hala kutlamalar devam ediyor. Beşkaza Meydanı'nda.
Burada bir de Niyazi var. Çok tatlı.
Evet, bir <laughs> Niyazi Bey var burada. <laughs> Arkadaş çok hareketli, o çok güldürüyor bizi.
Az önce roman oynuyordu.
Roman havası çalarken burada oyun oynuyordu bayağı. Evet. Almira bugün çok yoruldu. Bayağı gittik, gezdik. Savaş gemisine falan girdik. Bayağı bayağı yürüdük. Ondan sonra hamburgeri görünce bayağı bir ısrarcı davrandı. Geldik buraya.
Karı çok yemiş. Kendisi de öldü.
Ve baban.
Almira'ya şarkı söylüyorlar.
Bunlar tıs tıs ördekmiş. Sesleri çıkmıyor, tıs tıs. Bunlar titreşimi almışlar. Çok güzeller ya. Evet. Muhtar geldi. Sen kimsin diyor. Küçükken horozu atlamışlığı var suratıma, deli gibi korkarım.
Eli üzerinde kaldı.
Bravo.
Vay.
Şöyle yapalım. Ha.
Bence bu kuş bir daha buraya gelmek ister gibime geliyor.
Tutacağım elinde. Güzel tut, güzel.
Sıkma saçını.
Ya bir şey olmaz. Tuttun mu?
Güzel tut, tamam mı?
Tut.
Kibar, nazik.
Kanatlarını tut uçmasın. Şöyle kanatlarını tut.
Boğazını çok sıkma. <laughs> Üstten tut, üstten tut, üstten tut.
Yarın bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bak sevebilirsin böyle.
Ha, tutabilirsin, tutabilirsin.
Başını sevebilirsin böyle.
Hayır, hiçbir şey olmaz. Güzel miymiş? Taşları da topladım.
Biz bugün Nif'teydik. Bir tanıdığımız bizi evine davet etti. Köy hayatı yaşıyorlar ve çok güzeldi. Böyle kiraz çiçekleri açmış. Her taraf böyle mısır patlağı gibiydi. Tavuklar vardı, köpek, kazlar, tavuklar, hindiler. Çok güzel dağ kekiği topladık beraber. Ekrem biraz drone uçurdu. Almira çok mutluydu. O kadar mutluydu ki.
Çok güzeldi. Nisan'ı biz böyle kapatmış olduk. Hiç sıkılmadık. Yani bir dakika bile sıkılmadık. Bayağı 6 saat falan oturduk. Gittiğimiz kişiler de çok iyilerdi. Muhabbetleri çok iyiydi. Köy çok güzeldi. Köy havası çok güzeldi. Nisan'ı şimdilik böyle bitirdik. Darısı Mayıs'ın başına.
Evet. Gittiğimiz kişiler de zaten önceden aslında doktor olup emekli olduktan sonra bu köye yerleşmişler. Bir abla buralıydı. Yani ben bu kadar beklemiyordum. Sağ olsunlar çok güzel karşıladılar. Hem de gideceğimiz yeri de aslında ben bu kadar beklemiyordum ama çok güzeldi yani. Çok güzel dekore etmişler, döşemişler. Her şey çok güzeldi. Yedik, içtik, gezdik, yürüdük. Bir de mesela fotoğrafla falan ilgileniyorlarmış. Ben hani fotoğraf çektim rahat rahat, hiç kimse sıkılmadı, oyalanmadı yani. O pofeden olmadı. Çok güzeldi. Almira zaten bugün mutluluktan bayıldı.
Ne demek istiyorsun?
<laughs> Bazen sıkılanlar olabiliyor çünkü. <laughs> Hani gittiğiniz yerde aynı olmuyor. Çok güzel geçti ya. Ben valla yani normalde hani çok böyle ilk defa gidiyoruz aslında. Ben yeni tanıştım. Çok güzel ağırladılar. Sağ olsunlar, gerçekten çok memnun kaldık ya. Sağ olsunlar. Unutmayacağımız bir gün oldu aslında yani.
Evet, ilk kez kuzu göbeği yedik biz.
Evet.
Kuzu göbeği burada ben ilk kez duydum kuzu göbeği mantarını ve pazarda falan satılıyor ama çok kilosu falan böyle 500-600 lira, 700 lira falan. Kuzu göbeğini bulmak çok zormuş. Bu gittiğimiz kişiler de birkaç gün önce galiba kuzu göbeği bulmuşlar. Zaten aramaya çıkıyorlarmış ve kuzu göbekli pilav yapmışlardı. Çok güzeldi. Bir de arabaşı çorbası vardı. O da çok güzeldi. Kendi tavuklarından yapmışlar. Her şey çok güzeldi. Havası güzeldi. Yemekleri güzeldi.
Bir de şey çok güzel. Mesela bir şey yiyorsun. İşte tavuk işte diyor kendi tavuğumuz. İşte çilek yiyoruz. Mesela çilek kendi çileğimiz. İşte şu diyor bahçede yetişti. Bu buradaydı. Şu şuradaydı. Hep böyle kendi mahsulü, kendi ürünü.
Her şey doğaldı.
Çok güzel, çok doğal. Kendileri de çok doğallar. Çok mütevazı insanlar. Vallahi yani insanın ufkunu açan insanlar. Böyle insanlarla tanışmak, beraber olmak çok mutlu ediyor insanı gerçekten. Sağ olsunlar ya. Ufuk açıyorlar gerçekten. Sinem şimdi hemen sahibinden <laughs> ev bakmaya başlamış.
Evet. Nif'te bakacağım. <laughs> Orada bir satılık varmış zaten.
Bu klasik yani. Güzel bir tekne görünce tekne ne kadar ya? Evler ne kadar burada? <laughs> Hemen bu motor ne kadarmış falan diye hep böyle bakıyor. Şimdi muhtemelen dönünce Nif'ten şöyle bir dönüm <laughs> arazi ne kadarmış.
Evet, bakacağım.
<laughs> Taş evler ne kadar falan. Çok güzeldi valla, çok güzeldi. Unutmayacağım bir gün oldu. Evet, Almira da arkada. Ama görünmüyor olması muhtemel.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Böyle. Görüşmek üzere.